TruckTurk, elli beş yıldır ağır tonajlı araçların yedek parçalarını üreten ve tedarik eden Caner Grup bünyesinde yer alan bir markadır. bin ton üzerinde makas, iki yüz bin adedin üzerinde parça stoğuyla Türkiye'de lider kamyon yedek parça tedarikçisi olan Caner Grup, bu alanda kazanmış olduğu bilgi ve birikimlerini yurt dışına aktarmak için TruckTurk markasını oluşturmuştur. TruckTürk'ün amacı, istenen ürünü en iyi fiyata, en iyi kaliteyle ve en kısa zamanda dünyaya ulaştırabilmektir. Motordan süspansiyona, kabinden dingil sistemlerine, fren sistemlerinden şasi parçalarına kadar ağır vasıtaların birçok ürününü elinde bulunduran TruckTurk, yirmi bin çeşit ürünü iki yüz bin adedin üzerinde stoğuyla şu anda dünyanın dört kıtasında yirmi ülkeye satış yapmaktadır. TruckTurk nokta com internet sitemizde tüm ağır vasıta araç markalarının kataloglarını bulabileceğiniz gibi ana ürün gruplarının kataloglarını da bulabilirsiniz. Makas, makas parçaları, süspansiyon körüğü, amortisör, kampana, disk, porya, bijon ve kaporta aksamı gibi birçok ürünün O M numaralarını ve ölçülerini bu kataloglarda bulabilirsiniz. Tüm ürünlerimizin üzerinde uluslararası E A N barkod vardır. Bu nedenle dünyadaki yedek parça marketlerinde tercih edilen bir marka olmuş ve güvenle satılmaktadır. Satış ve satış sonrası destek kısmında her biri kendi alanında uzman olan satış personelimizle WhatsApp, Skype, Facebook ya da mail yoluyla hızlı bir şekilde iletişim kurabilir, istediğiniz ürünü anında bulabilirsiniz.
TruckTurk, kamyon yedek parça alanındaki tecrübesiyle birçok ürünü kendi özel tasarımlarıyla güçlendirerek dünyaya sunmaktadır. TruckTurk, Caner Grubun elli beş yıllık güven ve tecrübesinin bir ürünüdür. Bu markayı tüm dünyaya sunmaktan gurur duyuyoruz. Doğru ürün, doğru fiyata, doğru yerde. TruckTurk, geleceğin dünya lideri.